Merhabalar, ben Ayşenur Dalman. TORA Petrol S I R Departmanı'nda S I R analisti olarak çalışmaktayım. Yurt dışında Statistical Inventory Reconciliation olarak bilinen ve Türk Standartları Enstitüsü tarafından Türkçe'ye İstatistiksel Envanter Kontrolü olarak geçen S I R yöntemi hakkında önemli detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. T S E on iki bin sekiz yüz yirmi standardı akaryakıt istasyonları emniyet gereklilikleri kapsamında literatüre giren S I R yöntemi, yani istatistiksel envanter kontrolü, yeraltı akaryakıt depolama tankları ve yakıt sevk hatlarında meydana gelebilecek olası sızıntı, kaçak, hırsızlık ve benzeri durumları istasyon otomasyonlarından elde edilen veriler ile tespit edebilmektedir. S I R yöntemi, özel yazılımlar sayesinde istasyonların yedi yirmi dört envanter takibi ve meydana gelebilecek akaryakıt firelerinin istatistiksel metotlar kullanılarak erken tespit edilmesi esasına dayanmaktadır. T S E on iki bin sekiz yüz yirmi standardına göre akaryakıt istasyonlarında sızıntı riski bulunan kısımlarda sızdırmazlık kontrolü yapılmalı ve bu kontroller düzenli periyotlarla tekrarlanmalıdır. Standarda göre S I R yöntemiyle takibi yapılan ve raporlanan istasyonların fiziksel test ile tanklarının sızdırmaz olduğunu kanıtlamaları için yapılması zorunlu muayenelerin periyotları bayiler lehinde değişmektedir. Kısacası S I R yöntemiyle envanter kontrolü yaptırıyorsanız hem sızıntılara erken müdahale ederek yakıt kaybının önüne geçebilir hem de zorunlu fiziksel test maliyetlerinizi düşürebilirsiniz. S I R yazılımlarının yeraltı akaryakıt depolama tanklarının sızdırmazlık kontrolü T S E'ye göre saatte sıfır nokta dört litre veya daha düşük düzeylerdeki sızıntıyı tespit edebilmesi ve sızıntı kontrol sistemlerinin tarafsız ve ilgili alanda yetkin bir kuruluş tarafından en az yılda bir kez işlevselliğinin kontrol edilerek izlenilebilir olarak belgelendirilmesi gerekmektedir. TORA Petrol, Wet Stock Management ve S I R raporlama hizmetlerini distribütörü olduğu Gilbarco Veeder-Root ile yürütmektedir. S I R departmanımız konusunda uzman analistleriyle akaryakıt istasyonları konusunda tecrübeli mühendisleri ve Insite üç yüz altmış yazılımı ile istasyonlarda oluşabilecek saatte sıfır nokta otuz sekiz litrelik sızıntıları istik-, e, istatistiksel metotlar kullanılarak erken tespit edebilmekte ve raporlayabilmektedir. Insite üç yüz altmış yazılımımız E P A tarafından sertifikalandırılmıştır. Insite üç yüz altmış sayesinde istasyonlardan elde edilen verilerin sıklığına bağlı olarak günlük hatta anlık envanter takibi yapabilmekte, istasyon ve tank bazında haftalık, aylık ve yıllık S I R raporları oluşturabilmekteyiz. T S E on iki bin sekiz yüz yirmi standardında da vurgusu yapılan S I R, istasyonlarda oluşabilecek sızıntıları erken tespit etmekle kalmayıp toprak kirliliğinin ve bunun getireceği tespit ve temizleme maliyetlerinin önüne geçerek hem çevresel hem sosyal hem de ekonomik çerçevede sağladığı yararlar ile Sürdürülebilirlik kavramının tüm boyutlarını içermektedir. Ülkemizde özellikle Çevre Bakanlığı'nın ve Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun çevresel hassasiyetin önemine yaptığı vurgu ortadadır. Ekonomi alanında da şirketlerin maliyetlerini düşürürken karlılığını arttırması ve sürdürülebilirliğin sağlanması çok önemlidir. Bu bakış açısıyla istatistiksel envanter kontrolü yapılan istasyonlarda tespit edilen sızıntılar ve sızıntı tespit edilen noktalarda yapılan iyileştirme çalışmaları sonrasındaki tank performans takipleri gösteriyor ki sızıntı durumları erken tespit edilmezse bayiler hem toprağa sızan yakıt ile maddi zarara uğramakta hem de çevre kirliliği ile ilgili mevzuatlar şirket karlılığını düşürerek yüksek cezalar ve toprak temizleme giderleri ödemek zorunda kalmaktadırlar. Tecrübelerimiz ışığında görüyoruz ki akaryakıt istasyonlarında bu gibi riskleri ortadan kaldırmanın en ucuz yolu S I R yöntemi, yani istatistiksel envanter kontrolüdür.